Merhaba arkadaşlar. Rakip Katar. Tamam. Ee, arkadaşlar Cenk'i forvete koyalım. Şamızın yerine maçımıza başladık. Yani başlıyoruz. Arkadaşlar bu oyunun adı Dünya Süper Lig, yine hatırlatayım. Ya reklamlar. Arkadaşlar reklamlar girdi, çok özür dilerim. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi maçımız başlayacak. Ve maçımızı başlattık. Cenk, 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 hadi ulan. Cenk, Cenk gidiyor. Cenk gidiyor arkadaşlar. Ee, gol mü? Hadi be. Arkadaşlar yandan az farklı dışarıya çıktı. Şimdi kalecileri başlattı. Cenk. Arkadaşlar bu arada e, oyuncuların ismi bana hani mesela bu Torun bana Cenk Tosun gibi geliyor. Tosun'a yakın. O yüzden ben Cenk Tosun diyorum. Yoksa yani siz istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Aldık topu. Hadi şöyle bir rulet çalımı yapalım. Hoppa, mükemmel. Ve Cenk. Ulan Cenk. Bunu ataydın kral olurdum be. Semih. Semih. Röveşataya kalkan Semih be. Olsun arkadaşlar. Röveşatamızı vuramadık ama sonra kaptık ve golümüzü yapıştırdık. Evet arkadaşlar. Şimdi rakip yine başlattı. iki sıfır öndeyiz. Ez olmaz. Hop bir çalım. Güzel. Güzel hareketler. Ve öz olmaz. Hadi be. Arkadaşlar size free kick göstereceğim de. İnşallah bir yapabiliriz. Free kick olmadı be. Arkadaşlar free kick çekmesi kolay değil. Zor da değil yani. Orta. Ama yine çok da kolay da değil. Hani top çok falso alıyor. Hani siz ona göre yapın. Şimdi bir tane bir faul alabilsem. Hadi lan. Hadi bir tane faul yapın. Da hop. Güzel çalımlar. Yine de kaleci açı. Kaleci de açılıyor, arkadan kayıyor sonra. Hadi ya, biriniz bir faul yapsın. Ya neyse ya, ben golümü atayım. Ondan sonra rahatımıza bakalım. Arkadaşlar şu an üç sıfır. Az önce free kick almaya çalıştım ama alamadım. Şimdi Cenk. Cenk aldı be. Cenk gidiyor. Cenk. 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 Cenk.
Hadi Cenk. Köşeden. Ulan. Güzel. Toncoy. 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 Semih'in röveşatası. Ormana gitti top. Arkadaşlar şimdi. Evet. İlk yarımız bitti. Sonraki ilk... Arkadaşlar vallahi sizden çok özür dilerim bu. Reklamlar da sıkıyor ya. Heh, tamam çıktık. Şimdi arkadaşlar ikinci yarı başlayacak. üç sıfır üstünlüğümüz var. Ez olmaz. Ez olmaz. Hop. Güzel. Güzel hareket. Semih. Semih. Semih'ten bir çalım. Hadi Semih. Vur oradan. Korner. Aynen korner. Şöyle. Havada bir tane vur. Hadi be. Yine aynısı olacaktı. Ama bu sefer olmadı ya. Yine röveşata çekmeye kalktı bizim Semih. Evet. Arkadaşlar Cenk. Offside yok. Gidiyoruz hop. Şöyle çektim topu. Dan. Tamam ki. Şimdi şöyle. Şöyle. Şöyle bir voley. Ne oldu? Offside mı? Ya. Ama ne kadar güzel de gol atmıştım ya. Cenk. Cenk. Alırsın topu. Alamadım ya. Semih. Ez olmaz. Kaydı kalamadık. Amra. Kayarız. Hayır hocam. Kırmızı verme. Oh, sarı verdi. Şimdilik. Cenk. Cenk aldı topu. Verdi pasını Semih'e. Semih. Semih'ten bir çalım. Hop. Gelin lan. Hop. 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 Ormana herkese. Herkesi ormana gönderdik ama. Olmadı ya. Güzel pas. Semih. Semih. Hadi ulan. Hocam. Penaltı. Hadi be. Penaltı zannettim. Mustafa. Ya hadi be. Biriniz de vurabilseydi keşke. Güzel olurdu. Ez olmaz. Semih'e. Semih alır mısın? Alamadın be. Hadi. Olmadı. Dik dik. Ve Cenk Tosun. Haydi be. C Semih. Hayır. Olmadı ya. Hadi bir daha beyler. Şöyle dışarıya bir orta. Cenk. Cenk. Vurdu olmadı. Cenk. Gelişine Toncuy. Olmadı. Hadi bitirsene hoca hakem. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar şu video bitsin. Yani şu reklam. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.